Merhaba ikas, ben Çağrı Menteş. İKAS'ta içerik pazarlama müdürü olarak çalışıyorum ve bugün sizin sosyal medyadan sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Hemen ilk soruyla başlayalım. Soruları bu arada yemin ediyorum görmedim. İlk soru diyor ki, İKAS'a içerik üretirken nelerden ilham alıyorsunuz? Mustafa abiye selamlar demişler. Teşekkür ediyoruz. Ee, İKAS'ta içerik üretirken aslında bizim ekibimiz, içerik ekibimiz çok büyük ve Slack'te Content Fikir diye bir kanalımız var. İlham aldığımız herhangi bir şey, böyle takip ettiğimiz, beğendiğimiz sosyal medyalarından içerikleri de oraya atıyoruz. Kendi içimizden gelen fikirleri de oraya atıyoruz ve ardından orada değerlendirip kendi içimizde çıkacağımız içerikleri belirliyoruz. İkinci soruya geliyorum. <laughs> Nasıl bu kadar yakışıklı olabilir? Kim? Kim? Mustafa abiye gelmiştir diye bir soru tahmin ediyorum. <laughs> Üçüncü soru. Özel sorular da varmış. İKAS'la yolları nasıl kesişti? Aa, güzel soru. Ee, İKAS'ın yarısıyla Twitter'da sanırım takipleşiyormuşuz. Ben e, böyle content manager'lık alanında bir global şirketle çalıştığımı, çalışmak istediğimi söyleyen bir tweet atmıştım. Ardından Mustafa mesaj attı, görüşelim diye. Görüştük ve sanırım üçüncü günde İKAS'la çalışmaya başladık. Böyle çok hızlı oldu. Yollarımız bu şekilde kesişti. İyi ki de kesişmiş. Bir sonraki sorum. Sizi diğerlerinden farklı kılan üç özelliğinizi söyler misiniz? Okey. Sizi derken beni mi, İKAS'ı mı emin değilim. İkisi de zor düşünmemi gerektiren bir soru. Pas hakkım olduğu söylendi. Bunu şu anlık geçeceğim. Bir sonraki sorum diyor ki, girişimcilerin içerik hazırlarken yaptığı en büyük hata nedir? Süper soru gerçekten. Ben çok uzun yıllardır içerik üretiyorum ve yani sosyal medyanın da, geleneksel medyanın da böyle çok farklı yerlerinde içerik ürettim. Ee, gördüğüm en büyük hata hızlı başlayıp devamını getirmemek oluyor. Yani içerik üretirken mecra ne olursa olsun hiç önemli değil. Düzenli olarak içerik üretmek gerekiyor. Belki bir yıl yaptığınız şeyleri kimse görmeyecek ama daha sonra bunun meyvesini almaya başlayacaksınız. En büyük hata başlayıp devam etmemek diyebilirim. Ve yarıladım gibi soruları. İçeriklerin en çok etkileşim aldığı mecra TikTok mudur? Aa, değişir, değildir bence. TikTok çok pushluyor yaptığımız içerikleri. Yani doğal olmayan bir böyle herkesin önüne düşürme durumu olabiliyor ama biz Instagram'da da çok etkileşim alıyoruz veya son zamanlarda Twitter'da da acayip etkileşim alıyoruz. Yani milyonları buluyor çoğu içeriğimiz. O yüzden direkt TikTok'tur diyemem. Hatta belki TikTok bizim şu an en zayıf olduğumuz yer ama orada da güçleneceğiz en kısa sürede. Güzel sorular bu arada. Hem soranlara hem seçenlere teşekkür ederim.
bin beş yüz tane işe aynı anda nasıl bakabiliyor? Aa, bin beş yüz tane işe aynı anda tek başıma bakmıyorum. Ekip sağ olsun çok iyiler işlerinde. Onların desteğiyle bakabiliyoruz. Bir de yaptığımız işi seviyoruz hepimiz. O yüzden çok sorun olmuyor. Akşam da olsa, hafta sonu da olsa işlerimizle ilgileniyoruz. Bu, böylece birden fazla kanala ve işe aynı anda bakabiliyoruz. Ve sizce iyi bir menajer nasıl olmalı? Bu soru zor bir soru çünkü ben de çok emin değilim. Ben başladığımda direkt böyle kitaplarla hemen işe koyuldum. Daha önce de zaten yıllardır okuyordum ama uygulamalı olunca insan daha iyi öğrenebiliyor. İyi bir menajer, iyi manage etmeli tabii ki. <laughs> Böyle diyebilirim. Geçen son okuduğum böyle iki gün, iki üç gün önce okuduğum kitapta Emre Alkin'in kitabıydı sanırım. Ee, yönetici yönetecek, idareci idare edecek diyordu. Çok mantıklı geldi bana. Yani her şeyi böyle mikro management yapmadan, en ufak işe karışmadan işi sahibine teslim edip, iyi delege edip, iyi dağıtıp daha sonradan takibini yapan yönetici iyi yöneticidir diyebiliriz. Kitap ve eğitim önerileriniz nelerdir? Aa, süper. Kitap olarak yani çok etkilendiğim bazı kitaplar var son yıllarda okuduğum. Atomic Habits bunlardan bir tanesi. Bence çok önemli bir kitap. Ne yapmak istiyorsanız isteyin, her alanda işinize yarayacak bir kitap. Eğitim olarak da storytelling diyebilirim. Hikaye anlatıcılığı eğitimi alabilirseniz herhangi bir yerden. Bu ikisi, yani alışkanlıklarınızı yönetmek ve iyi hikaye anlatabilmek, işiniz ne olursa olsun, alanınız ne olursa olsun sizi bir adım öne geçirecektir. Son birkaç sorum sanırım. Hocam MailChimp eğitimi ne zaman? Aha. MailChimp eğitimi benim haberim yok. Ekibin öyle bir hazırlığı varsa. MailChimp eğitimi ne zaman bilmiyorum ama genel olarak e-ticaretle alakalı her alanda eğitim üretme planımız var. MailChimp haricinde, özelinde değil sadece. Sanırım bu ayın sonunda üretmeye başlarız hepsini. Ofis ortamınızı nasıl bu kadar eğlence, eğlenceli tutabiliyorsunuz denmiş. Biz İstanbul ofisi yeni başladık. Bu soru büyük ihtimalle Ankara ofisi içindir. İnsanların kendileri böyle eğlenceli olunca, birbiriyle çok iyi anlaşınca, kimyaları tutunca gerisi kolay oluyor. Biz de umuyoruz ki İstanbul ofisini aynı eğlenceli düzeye getirebileceğiz ve böylece daha iyi içerikler üretebileceğiz. Genelde eğlenceli kısımları storylere veya TikTok'a atıyoruz ama her alanda eğlenerek içerik üretmek bence önemli. Çok güzel sorularda tekrar teşekkür ediyorum. İkas'lar Cevaplıyor'un başka bir bölümünde başka bir kişiyle görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.